Dalgıç pompalarda var.
Sizde vardı değil mi dalgıç pompa? Evet.
Yani şimdi dalgıç pompa ne amaçlı? Bir kirli su pompası mı?
Ee, yani almak isteyen kişi sizde var.
Biz önce şöyle yapıyoruz.
Tamam.
Müşterinin gerçek ihtiyacını belirliyoruz.
Tamam.
Ne istiyorsunuz? Müşteri göre bize bizim binamızın altına su geliyor. Ne kadar yüksekliği yapıyoruz? altı metre, beş metre. O zaman ona göre ekonomik bir ürün tercih ediyoruz. Kendi içinde şamandırası olan. Bunun aynı zamanda İtalyan serileri de var. Böyle üst standart ürünler de var. Bunlar tabii biraz şey olarak e, ekonomik değildir. Ama kalite olarak çok üstündür. Öyle ürünler. Şimdi rakamdan ziyade doğrusunu anlatalım. Bir de bunun karşılığında kendi içinde asansör şamandıralı dediğimiz ürünler var. Bunlar şöyle çalışıyor zaten. Onların uzak doğu ürünleri olarak geçiyor. Bunlar çok tercih ediliyor. Bunlar biraz daha farklı bir ürün. Yani her bütçeye göre ürün var. İşin doğrusu o. Siz yeter ki biz doğ, bize doğru.